8 bin lira için 10 bebeğin ölümüne sebep olan, savcıyı tehdit eden ve Türkiye'nin gündemini sarsan Yenidoğan Çetesi için hesap verme vakti geldi. Yenidoğan Çetesi üyeleri yarın ilk kez hakim karşısına çıkacak. 22'si tutuklu 47 sanıklı davada elebaşları Fırat Sarı ve İlker Gönen'in 582 yıl 9 aya kadar hapsi isteniyor.
Kimi bebeklerin ölümüne, kimilerinin sakat kalmalarına neden oldular. Vicdansızlıklarıyla Türkiye'yi sarstılar. Savcıyı bile pervasızca tehdit ettiler. Yenidoğan Çetesi için hesap vakti geldi çattı.
Savcıyı neden tehdit ettiniz arayarak?
Türkiye'nin gündemine oturan Yenidoğan Çetesi, SGK'dan günlük 8 bin lira alabilmek için bebekleri anlaşmalı hastanelere sevk edip yoğun bakımda tutuyordu. Ancak ilgisizlikleri yüzünden 10 bebek canından oldu. CİMER'e yapılan şikayetle soruşturma başlatıldı. Dinlemelerde akıl almaz konuşmalar, kirli pazarlıklar kaydedildi.
5 tane değil 3 tane bebek istiyorum, biraz daha ölümden dönmüş böyle gebermeye yakın.
Doğukan deneysel tedavi yapıp çocukların canına kastediyor. Bak inatla bebek yolluyorum, ölüyor orada.
Bebek eks oluyor, Emre 80 bin TL istiyor. Aile de diyor ki veremeyiz. Eğer parayı vermezseniz kimsesizler mezarlığına defnederiz. Mezarını bile bulamazsın diyorlar.
Aile 10 bin ödeyeyim cenazemi verin demiş. Emine sabah göndermiş kadını. 80 bin lira getirmeden buraya yaklaşma demiş. İlçe sağlık aramış. Vermezseniz biz geleceğiz, alacağız çocuğu diye. Ondan sonra çocuğu verdi. 10 bin de almış aileden.
Erkenden öldürecektin Doğukan, sorun çözülecekti.
Sonrasında düğmeye basıldı. Aralarında doktor, hemşire, ambulans şoförü ve 112 çalışanlarının da olduğu 47 şüpheli gözaltına alındı. 9'u İstanbul, biri Tekirdağ olmak üzere 10 hastane kapatıldı. Mağdurlar bir bir ortaya çıktı, tepkiler çığ gibi büyüdü.
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?
Çete birçok suçlamayla karşı karşıyaydı. Soruşturmayı yürüten savcı bile ölümle tehdit edilmişti. O anlar kayıt altındaydı. Çete tutuklanan zanlıların tahliye edilmesini istiyordu.
Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşini, yani neyin tedbirini alacaksın? Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun.
Yenidoğan Çetesi ile ilgili 1400 sayfalık iddianame hazırlandı. Sanıklar yarın ilk kez hakim karşısına çıkacak. Özellikle çetenin elebaşları olarak görülen Doktor Fırat Sarı ve İlker Gönen'in savunmaları merak ediliyor. İkisinin de 582 yıl 9 aya kadar hapsi isteniyor.